Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Sıkıntınız, talebiniz var mı?
Vallahi iyi yani, ben de pek dışarı çıkmadığım için düzenlemeler falan iyi diyorlar. Yani ama belediyede de- dediğim gibi bu şeylerde iyi. Mesela deprem şeyinde yardımlar falan Allah'a çok şükür şahaneydi.
Çok iyi.
Evet. İyiydi yani, memnunuz. İnşallah bu altyapıları da bu sorunlar çözülürse daha iyi olur.
Aha. İnşallah.
İnşallah.
İstekleriniz, talepleriniz, şikayetleriniz, problemleriniz, buyurun. Sizleri dinlemeye geldik.
Yani genel olarak şehrimizle ilgili ya bizim e, tabii ki isteklerimiz var. Yok değil. Mesela e, altyapı özellikle e, yağmur yağdığında oluşan sıkıntılar, özellikle yolların durumu, e, efendime söyleyeyim halka daha iyi hizmet veren mesela e, şehir içi taşımacılığı, yeni yapılan devlet hastanesinin oraya bir üst geçit yapılması gibi. Bu en önemli şeylerden bir tanesi bu bence.
Arada bir siyah ciğer, tavuk ciğeri. Allah razı olsun, kurban olayım yavrum, sağ olun. Ee, Titi kızım korkma. Şöyle kameraya neden alınıyor?
Peki dedik ya şimdi talebinizi almıştık biz. Ve siz görmüş vermiştik, mesaj vermiştik. Bunu size işlemez.
Evet.
Onun için mesaj. Tamam. Bir hemen kaç tane yaklaşık köpek var? Başıboş. Bir arkadaşlarıma sorayım. Tamam.
Çöp atıyorlar değil mi?
Çok çok naziksiniz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim teyzem.
Tamam teyze, biz e, numarası şu. Söyleyelim o zaman, buraya bir talep oluşturalım. Buraya konteyner istiyor teyze diyelim. Çöp konteyneri istiyor. beş yüz elli iki.
Kadın haklı, elini alıyor ta şuraya gidiyor.
Güzelmiş orası arka bahçe ha. Buraya mı oturacaksın? Gel.